Gökyüzü beni değil, kendi yankısını arıyor Thor. Ben sadece sessizliğin içindeki yankıyım. Thor bir an durdu. Loki'nin gözlerinde hem sevgi hem de hüzün vardı. O an Thor, kardeşinin ne kadar uzaklaştığını fark etti. Ama yine de elini uzattı. "Ne olursa olsun," dedi Thor. "Benim için hala kardeşimsin." O el uzanışı bir kalbin son umudu gibiydi. Loki bir an tereddüt etti, sonra yavaşça Thor'un elini tuttu. Fakat gökyüzü o anda tekrar gürledi. Yıldırımlar iki kardeşin ellerinin arasına düşer gibi oldu. Ve kader o anda fısıldadı. Kardeşlik bazen bir fırtınanın tam ortasında sınanır. Fırtınadan sonraki gecede Asgard sessizdi. Yalnızca rüzgar altın kulelerin arasında Loki'nin fısıltısını taşıyordu.